Merhaba arkadaşlar. Kur'an okumaya giriş 23. sayfadaki ince ve kalın sesli harfler. Kur'an harfleri okunuşu bakımından temelde iki gruba ayrılır. Kalın sesli harfler. H, H, Sad, Sad, Zad, Zad, Ta, Ta, Za, peltektir arkadaşlar. Za, gayın, gayın, kaf, kaf. İnce sesli harflerimiz Elif, Elif, B, B, T, T, S, peltektir arkadaşlar. S, Cim, Cim, H, H, Dal, Dal, Zel, peltektir arkadaşlar. Zel, Ra, Ra harfinin kendine özgü okunuş kuralları vardır. Harekesi üstün veya ötre olduğunda yani Ra, Ru şeklinde okunur. Kendisi sakin, önceki harfin harekesi üstün veya ötre olduğunda kalın okunur. Ra harfinin harekesi esreli yani ri şeklinde okunur. Ra harfinin kendisi sakin, önceki harfin harekesi esreli olduğunda ince okunur. Z, Z, Sin, Sin, Şın, Şın, Ayn, Ayn, Ayn. H harfleri kalın sesli gibi görünür ancak ince seslidir. F, F, Kef, Kef, Lam, Lam. Lam harfi ince sesli harflerdendir. Ancak Allah lafzındaki yani lafzatullah'taki lam harfi önceki harfin harekesi üstün veya ötreli ise kalın okunur. Mesela tallahi, vallahi. Allah lafzından önceki harfimiz esreli ise ince okunur. Billahi, billahi. Mim, mim, nun, nun, vav, vav, he, he. Hepinize başarılar diliyorum. Allah zihin açıklığı versin. Destek için beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız.